Abi can canımı da kurtar benim bu acıdan. Ekran kartına gelmeyen zam kalmadı ya. <laughs> Duydun mu lan beni Allahsız dünya? Hayatımın içine ettin. Hop birader, burası da neresi? Ben tanımadığım yere gelme.
2 saat önce.
Onlar kim birader? Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm ağalar.
Buyur kardeş.
Acaba çikolata var mı?
Yok, kuru fasulye var, yer misin?
Seni bile yerim. Süper Mario.
Temayın tamamladığı için yüklü miktarda para kazanmış bulunmaktadır.